Aldım.
Bravo.
Bak. Kalama ala ala geliyor. Nasıl bir balık bu böyle acaba? Yayın mı aldım ben ya?
Lan çenenin kamera algılamıyor ya senin yüzünden. Bak bir şey var, takılıyor buraya ya.
Ya suya iade videosu çekerken atladı suya ya.
Ya insan benim Konya'da çektiğim gibi değil.
Sen ondan 10 tane koy, benim memlekette çektiğim gibi değil.
İşte asıl biz de onları arıyoruz ya.
Konyalı mısın?
Evet abi.
Bak doktor buraya Konya'dan geldi ha.
Vallahi.
23 yıldır orada.
23. Oy maşallah. Nerede görev yapıyordun abi orada? Nerede? Selçuk Üniversitesi'nde.
Dostlar bir ufaklığımız daha geldi.
Ozi.
Geldi mi yoksa?
Murat abiye bak. Maşa. Var.
Almış mı?
Elinde bak. Bak gördüm. Bak.
Stop recording. Şimdi Celil abi.
3 atış challenge yapıyoruz şu anda.
Seninle 3 atış challenge yapıyoruz. Kaybeden kazanır.
İlk balığı alan.
Kaybeden diğerine yolda dondurma ısmarlar.
Tamam hadi. Başla.
Vuruyor alamıyor. Çok heyecanlıyım.
Bence üstüme attın sen beni. Çünkü bak hamleyi yap.
Sar. Yüz.
Ah Ozan'a. Bak tam karşımdan geliyor benim sahte. Şimdi beni çekiyorsun, farkında mısın bak. Yavaş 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 yavaş.
Tam sahteni çıkartayım diye. İlk balığı aldım.
Hı hı.
Kaybettin abi.
Öyle bir şey yok. İnşallah ipler birbirine dolanmamıştır.
Yok abi.
Arkadaşlar bir challenge yapacağız dedik. Ozan arkadaşım sağ olsun ben balığı almayayım diye benimkinin üstüne attı.
Ben ilk balığı aldım sayarım. Atayım mı suya?
Öyle bir şey yok.
Attım.
Orada bir takılırsın bir şey var ya. <laughs> Sana challenge yok.
İkinci atışlar. Lütfen karşına at. Çapraz atma.
O kadar müdahale de etmeyelim çocuğa.
Abi challenge yapıyoruz ya. Bak ben karşıma atarım. Beni biliyor Murat abi. Gitti herif üstüme bindirdi.
E ben de karşıma atarım. Beni de biliyor Murat abi.
İkinizi de bilmek istemiyorum.
Bak hakem Murat abi olsun.
Ben bunları saymıyorum.
Ben de ikinci atışımı gerçekleştiriyorum. Şöyle biraz yavaş aksiyon vererek.
Son atışımdayım.
Bekle, aynı anda atalım. Benim de çıktı abi.
Hadi.
Benimki çok yakına düştü ya. Aldım.
Bravo be.
Aldım. Üçüncü atışta aldım. Var yolda giderken dondurmamızı yiye yiye serinliğe serinliğe ferah ferah gideceğiz.
Ama challenge'a siz katılmadınız.
Bu ufaklığa çok şey borçluyuz.
Ne borçlusu lan, bir dondurma mı?
Zafer borçluyuz. Bu sadece bir dondurma değil. Onur, gurur, şeref meselesiydi. Bu böyle normal bir challenge değildi.
Oha!
Bu bir savaştı.
Allah Allah.
Balık savaşları.
Ya kimin daha avcı olduğunu gördük şimdi.
Takip ediyordu ama dibimize kadar. Burada onu görmedim hiç. Sen gördün mü?
Gitti. Kurtuldu. Ufak bir arkadaşımız daha geliyor.
Helal lan Ozi.
Şöyle küçük bir balık daha aldık. Yapıyorum ben bu sporu ya. Tatlı tuzlusu hiç fark etmez. Bu arkadaşımızı da salacağız.
Ulan var ya başımıza avcı kesildin ha. Bunu da yayınla.
Tabii ki de. Bunu da yayında kısmını kesip paylaşacağım.
Dostlar bu arkadaşımızın da suya salımını gerçekleştiriyoruz. Sen dibi mi tarıyorsun? Aldım.
Bravo.
Hemen otlara kaçmaya çalışıyor bak.
Yakın basıyorlar zaten.
Bu da güzel bir boy.
Güzeldi.
Tabii ki de güzel. Başını okşayıp salacağız. Ama şu arka üçlüyü ambarlıyorlar ya. Çok sinirleniyorum. Beni çok uğraştırıyorlar. Dostlar bu balığımızın da salımını gerçekleştireceğiz. Başını okşadık. Büyüklerin çağırması için tembihledik ve gönderdik.